Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir kabak yemeği yapacağız. Sebzelerimizin tamamını doğradık. Şimdi yemeğimizi pişirme işlemine geçiyoruz. Tenceremizin içerisine şöyle bir çay bardağının üçte biri kadar olacak şekilde zeytinyağımızı alıyoruz. Ardından kuru soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı orta ateşte pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanımız yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi biberimizi ekliyoruz. Biberimizi de soğanımızla beraber yaklaşık üç dört dakika kavuruyoruz. Şimdi yemeğimize kaşığımızı çok fazla doldurmadan silme bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyoruz. Salçamızı kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık bir iki dakika kavuruyoruz. Salçamız da yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Kabuklarını soyup ince ince doğradığımız domatesimizi ekliyoruz. Ardından sarımsağımızı ekliyoruz. Şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapıyoruz ve domatesimiz tamamen ölünceye kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Domatesimizi yaklaşık yedi sekiz dakika kadar pişirdik. Şimdi kabağımızı ekliyoruz.
Şimdi kalan kabağımızı da ekleyelim. Şöyle tekrar bir karıştıralım. Yemeğimize biraz tuz ve pul biber ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Yemeğimizi dipten bir karıştıralım. Ve tenceremizin kapağını kapayıp kısık ateşte yemeğimizi yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Yemeğimizi yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişirdik ve pişirirken hiç su eklemedik. Sebzelerimizin kendi suyuyla birlikte yemeğimiz çok güzel bir şekilde lokum gibi pişti. Yemeğimiz oldu artık. Şimdi ocağımızın altını kapayalım. Yemeğimizi yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dinlendirelim ve ardından servis edelim. Kabak yemeğimiz servise hazır. Tam kıvamında efsane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.